Amazonya, dünya üzerindeki tüm canlı türlerinin yarısının yaşadığına inanılan bir bölge olarak öne çıkıyor. Bu çeşitlilik, ekosistemin karmaşıklığını artırıyor. Özellikle harpi kartalı gibi güçlü avcılar, Amazonya'nın dengesini korumada kritik bir rol oynuyor. Bu avcılar, hayvan popülasyonlarının kontrolünü sağlamada etkilidir. Yağmur ormanlarının ağaç tepe yapısı, birçok hayvan türü için hem yaşam alanı hem de besin kaynağı sunuyor. Bu, hayvanların adaptasyonlarını geliştirmelerine olanak tanıyor. Tembel hayvanlar, ağaçlarda yaşamaları için özel bir adaptasyon geliştirmiştir. Bu sayede yırtıcılardan korunma şansı elde ediyorlar. Düşük kalorili diyetleri nedeniyle tembel hayvanlar, enerjilerini korumak adına uzun süre uyumayı tercih ederler. Bu durum, beslenme alışkanlıklarını etkiliyor. Uluyan maymunlar, yaşam alanlarında birbirleriyle iletişim kurmak için güçlü sesler çıkarır. Bu sesler, gruplar arası huzuru korumalarına yardımcı oluyor. Yarı kadın yarı kuş yaratıklar. Hem av hem de avcı olarak ormanda önemli bir rol üstleniyor. Bu durum, tropik ekosistemlerdeki dengeyi etkileyebilir. Ağaçlar ve hayvanlar arasındaki ilişkiler, ormanda yaşamın sürdürülebilirliğini sağlamak için birbirine bağımlıdır. Bu etkileşimler, enerji akışını yönlendiriyor. Karıncalar, yaprakları keserek ve taşıyarak ormanda önemli bir ekolojik işlevi yerine getiriyor. Bu süreç, ekosistemin döngüsünü destekliyor. Ağaçlar, işgalci böceklerden korunmak için zehir üretirken enerji kaybı yaşayabiliyor. Bu nedenle, bazı ağaçlar tatlı nektar üreterek karıncalarla ortaklık kurmayı tercih ediyor. Karıncalar, ağaçların sağladığı nektar karşılığında onları gözleyip koruma görevini üstleniyor. Bu karşılıklı fayda, her iki taraf için de avantaj sağlıyor. Yağmur ormanlarında hava koşulları zamanla değişiyor. Kurak mevsim sona erdiğinde, ağaçlar yağmur suyunu emerek büyüme dönemine giriyor. Çiçek hırsızları, ağaçların çiçek üretimini olumsuz etkileyen önemli bir faktördür. Bu durum, ağaçların üreme sürecini zorlaştırıyor. Gece açan çiçekler, yarasalar gibi gece hayvanlarını çekmek için kokuya güvenirler. Bu strateji, polenleme sürecini destekliyor. Yarasalar, ekolokasyon kullanarak yiyecek arar ve bu sırada bitkilerin polenlerini taşırlar. Böylece, bitkilerle yarasalar arasında karşılıklı faydalı bir ilişki oluşuyor. Yavru maymunlar, annelerinin koruması altında büyürken ormanda çeşitli tehlikelerle karşılaşıyorlar. Bu durum, hayatta kalma becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyor. Makavlar, nadir bulunan palmiye ağaçlarından beslenir ve bu ağaçlar onların yaşam döngüsü için kritik öneme sahiptir. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak için uzun mesafeler uçarlar. Yuvanın yeri, avcılardan korunmak için büyük önem taşır. Kuşlar, yavrularını korumak adına yuvalarını dikkatlice seçerler. Güçlü olan yavrular, diğerlerine göre daha iyi bir pozisyonda uçuş pratiği yaparak hayatta kalma fırsatı kazanırlar.
Bu doğal seçim süreci oldukça önemlidir. Amazon'daki ebeveynler, sadece bir yavrunun başarılı olması için genetik miraslarını aktararak nesillerini sürdürmeye çalışır. Bu durum, hayatta kalma mücadelesini artırır. Mevsim değişiklikleri, Amazon ekosisteminin dinamiklerini etkilerken, canlılar bu süreçte hem kendilerini hem de ağaçları korumak için mücadele ederler.